Oh, çok tatlı. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Böyle evire, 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 evire yemek istiyorum ben. Ben bu eşeği yemek istiyorum. Ben bu eşeği yemek istiyorum. Buna bak, ayı gibi oldu, yağlandı şuraları. Öküz gibi oldu, dana gibi oldu. Dana, dana, yiye yiye yaş mamaları dana oldu. Şunu, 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 şunu. Şuna bak. Öküz gibi oldu. Öküz gibi oldu. Wow. Koca göbekli. Koca göbekli. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum? Bak, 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 surata bak. Bak, bak. Azıcık. Putin suratı bu. Putin suratı bu. Putin suratı bu. Vallahi bak yutarım seni ha. Allah'ım, bir de oraya da bakmayı biliyor ya. Nereden biliyorsun sen bunları?